Arkadaşlar merhabalar. Yeni bir videoda beraberiz. Şu anda Ataköy'deki evimizden çıktık. Çamların arasından güzel bir yolculukla, güzel bir videoyla sizlere merhaba demek istiyorum. Cumartesi günü köpeğimizi ziyarete geldik. Aynı zamanda motorumuzun yakıt performansı ile alakalı da bir değerlendirme yapmak istedim. Bundan dolayı da yollara çıktık. Gaziemir'in girişindeyken, yani İzmir'den çıkmadan önce depomu fulllemiştim. Şimdi tekrar İzmir'e döndüğümde depomu fullleyeceğim. Onunla alakalı da size bir geri dönüş yapacağım. Nasıl olduğu hakkında yakıtın. Genelde okuduğum yorumlarda 2.7-3.4 arası bir yakıt tüketimi olduğu söyleniyor. Yani şehir içinde 3.4-3.5 gibi konuşuluyor. Uzun yoldaysa 2.7-2.8 gibi konuşuluyor. Açıkçası ben bunun biraz daha düşük olabileceğini düşünüyorum. 90-100 km süratlerde gittiğimiz müddetçe. Bakalım biz ne yapacağız bugün? Nasıl bir tüketim elde edeceğiz? Eğer ki kafama yatmayan bir durum olursa daha uzun bir videosunu da çekeceğim bunun. Sizleri bu konuda da bilgilendirmek istiyorum malum. Yani çok girmek istemiyorum ama ekonomi şu anda sizin de bildiğiniz üzere her şey maddiyatla ölçülüyor. Hayatımızda her şey günden güne kısıtlanıyor. Ve bundan dolayı biz de olabildiğince aldığımız motorlarda işte, hatta motorla bunu sınırlandırmayalım. Aldığımız her şeyde ekonomiyi birinci sıraya koymak durumundayız. Yani fiyat performans olayını da geçtik artık. Performansa da takılmıyoruz. Direkt birinci önceliğimiz fiyat oldu. Bundan dolayı da sizlerin de en çok sorduğu sorular genelde fiyat üzerine. Güncel olarak şunu söyleyebilirim. 19 Eylül civarındayız şu anda. Bu video büyük ihtimal belki 21'inde yayınlanır ya da daha geç de olabilir, bilmiyorum. Şu anda bu Downtown 250i'nin fiyatı 210.000 TL. İnternette gördüğümüz fiyat. Almaya gittiğiniz zaman da bundan farklı bir fiyat görmezsiniz. Doğan Trend bu anlamda gerçekten başarılı. Ya da sizden el altından bir para isteyen, işte seni abi öne yazalım, arkaya yazalım diyen kimse olmaz. En azından ben böyle bir durum yaşamadım. Ki ben bu motoru aldığımda Haziran ayındaydı. En cafcaflı dönemleri de böyle, hatta geçen seneden bu yana. Nisan ayında görüşmeye gittiğimiz zaman ismimizi yazdırdık. İşte teslim aldığım tarihte Mayıs, Haziran, yani 1,5 ay sonra motoru teslim aldığım gibi bir şey oldu. Ondan dolayı ya onlara bu konuda kefil olabiliyorum. Sistem belki değişmiştir, bundan hiçbir şekilde haberim yok. Ama konuştuğum arkadaşlarla da böyle bir sorun yaşamadıklarını, gayet yazılıp cayır cayır motoru aldıklarını biliyorum. Onlardan öğrendim.
Motorumuzun performansıyla alakalı dediğim gibi hiçbir sorun yok. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. 90, 100, 110, 120 hatta 140'lara kadar çok rahat seyredebiliyorsunuz. 140'tan sonra gerek lastiklerimiz gerekse kullandığımız aracın bir scooter olması, özellikle Türkiye yollarında ve standartlarında biraz bizim için sıkıntıya yol açabilir. Bundan dolayı yani o süratlere çok çıkmamak gerekiyor. Şu anki bizim hız seyrimiz yaklaşık 120, 110-120 aralığında gayet keyifli bir yolculuğumuz oluyor. Bir sıkıntı yaşamıyorum açıkçası bununla alakalı da. İstikametimiz Ataköy'den Menderes, Menderes, Gaziemir, İzmir olarak devam edeceğiz. Uzun bir yol olarak nitelendirilmez. Evimden bu bizim kendi bahçemiz yaklaşık 45 kilometre. Gidip geldiğimiz 90 kilometreye falan tekabül ediyor. Yolumuz gayet keyifli bir yol. Arabayla trafik yaşama durumlarımız söz konusu olabiliyor ama motorla bunu biraz daha aşmak kolay ve etrafı biraz daha böyle izleyebildiğimiz için bizim için daha keyifli oluyor. Şu abiyi de şöyle bir geçersek her şey daha keyifli olacak. Yani dediğim gibi hafta sonlarını motorla geçirmek benim için gayet keyifli bir aktivite. Umarım sizler de en kısa sürede hafta sonlarını motorunuzla geçirebilirsiniz. Motorunuz yoksa da umarım en kısa sürede motora ulaşırsınız diyorum. Gerçekten bu özgürlüğü yaşamak herkesin hakkı. Umarım güzel zamanlarda birlikte süreriz. Şu anda otobandayız. Uzundere'ye doğru tırmanıyorum. Hızımız gayet yüksek. Birazdan, pardon, Uzundere'yi tırmandım. Limontepe'ye döneceğim şimdi. Birazdan İzmir'in en güzel manzaralarından birini göstereceğim sizlere. Daha önce bu yoldan belki birkaç defa daha geçmişizdir. Ama gerek teknik aksaklıklar gerek de benim iş bilmezliğim dolayısıyla belki bu kadar kaliteli videolar çekmemiş olabilirim. Sorularınızla alakalı çoğu şeyi cevaplamaya gayret ediyorum. Her gün sağ olsun yazan arkadaşlarımız var. Bildiğim kadarıyla onları bilgilendirmeye çalışıyorum. Lütfen bilmediğim konularda da o konu hakkında bilgim yok dediğimde hani beni garipsemeyin. Aslında şu an çağımızın belki en büyük problemi. Hani Cem Yılmaz'ın da zamanında bahsettiği bir durum vardı. Hani bilmiyorum demeyi bilmiyoruz gibisinden. Nedense böyle bir hastalığımız söz konusu. Özellikle biz yani Türklerde daha bu durum herhalde biraz daha fazla. Çünkü ben kardeşimle konuştuğumda o Kanada'da yaşıyor şu anda. İşte abi burada bilmiyoruz demek çok kolay, bilmiyorum demek çok kolay diyor. Ama maalesef bizim ülkemizde, bizim vatandaşlarımızda bilmiyorum deme olayı pek fazla yok. Başka videoların yorumlarında da görüyorum insanlar birbirleriyle böyle çatışmaya giriyorlar. Yani Bilmiyorum diyor adam. Bilmiyorsan niye video çekiyorsun o zaman diyor. O da diyor ki sana mı soracağım neyi çekip neyi çekmeyeceğimi diyor. Gibi böyle böyle uzayıp böyle insanları sıkıntıya sokan, strese sokan durumlar var. Bizim kanalımızda stres ve sıkıntıya asla yer yok. Biz daha böyle mutlu, keyifli, hayata mavi tarafından bakmaya çalışan, polyannacılık oynamaya gayret gösteren bir kitle oluşturmayı planlıyoruz. Çünkü zaten izlediğiniz haberlerde, Twitter'da, Instagram'da ya da sosyal hayatınızın içinde ailenizle, sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla olabildiğince acıyı, kederi, sıkıntıyı yaşıyorsunuz ki hiç istemememize rağmen. En kötü ihtimalle onlarla yaşamasanız bile bir e-ticaret sayfasına girdiğinizde bir şey, hayalinizdeki bir şey almaya gayret gösterdiğinizde ya da bir motor olabilir, araba olabilir, her neyse hayalinizdeki, bunu almaya karar verdiğinizde de zaten aynı sıkıntıyı yaşıyorsunuz, aynı problemleri yaşıyorsunuz. İçiniz belki karalar bağlıyor. Ya artık biz hiçbir şey sahibi olamayacak mıyız diyorsunuz. Ondan dolayı bizim kanalımızda bu tarz şeylere biz yer vermek istemiyoruz. Söylememi istediğiniz şeyler varsa, konuşmamı istediğiniz bu konuyla alakalı sabaha kadar da anlatırız. Biz de aynı dertlerden muzdaribiz. 30'lu yaşlarının henüz başında olan birisi için ve çalıştığımız iş temposuna göre, hayallerimize göre kurduğumuz hayallerin daha onda birini gerçekleştirebilmiş değiliz. Yani ben de isterdim bu yaz tatilinde eşimi alıp farklı ülkelerde böyle fink atmayı ama işte anca memlekete gidip anamızın babamızın orada bir evi var deyip ayağımızı suya sokarsak kendimizi şanslı hissediyoruz. Ve işin şöyle bir tarafı da var. Çocukluğumuzdan beri bize öğretilen bu şükretme alışkanlığından ötürü biz yine de şanslıyız deyip şükrediyoruz. Çünkü birçok eşim, dostum, arkadaşım bu imkandan da uzak. Maalesef böyle bir imkana da sahip değiller. Ondan dolayı biz kendimizi şanslı atfediyoruz. Ama mesela bakıyorsun elin memleketinde kendi kardeşim hafta sonları işte bir o şelalede, bir bu şelalede, bir 31. katta havuza giriyor. Bir işte garip garip partilere katılıyor. Abi diyor gençlik burada yaşanıyor. Yaşanıyor da koçum işte biz bu kadarını yaşayabiliyoruz. Bize maalesef sunulan imkanlar bunları getirebiliyor. Abi çıkın gelin diyor. Diyorsun kurulu düzenim var. Gelemiyorum. Sen gel diyorsun. O da benim kurulu düzenim var diyor. Kim kurduysa bu düzeni diyoruz. Devamında dile getirmemeye gayret gösteriyoruz. Çünkü sabır taşı tabii ki illaki taşmak üzere. Ya düşünsenize yani 30'lu yaşların başında benim ailemin, yani babamın, işte amcalarımın başardıklarını gördük, yani duyduklarımı öyle söyleyeyim, duyduklarımdan sonra Ben kendi hayatıma bakıyorum. Onların bana sunabildiği imkanların üstüne bir ya da iki tık fazla koyabilmişim. Yani fazlasını yapmak da mümkün değil. Hani eşim çalışıyor, ben çalışıyorum. Belki başka bir ülkede olsak çok daha iyi yerlere gelip çok daha başarılı işler yapabilirdik. Ya da hayat doyumumuzu yükseltebilirdik ama biz artık maalesef bu ülkenin vatandaşları olarak daha küçük şeylerle mutlu olmayı öğreniyoruz. Ya bu da kötü bir şey mi? Asla değil. Tabii ki mutluluğu yakalayabildikten sonra neyle mutlu olduğunun hiçbir önemi yok. Sadece bir başkasının özgürlüğünü kısıtlamadıktan sonra, onu mutsuz etmedikten sonra, mutluluğunu engellemedikten sonra neyle mutlu olduğunun bir önemi yok ama ister istemez tabii bunun sancısını da içimizde yaşıyoruz. Keşke değiştirebilsek bir şeyleri. Daha önce denedik değiştirmeyi de. Biz değişime karşıymışız, onu öğrendik. Yani bir şeyleri değiştirmek isteyenler aslında hiçbir şey değiştirmek istemiyormuş. Geçtiğimiz günlerde de hep birlikte biliyoruz, bunu yaşadık. Bundan sonra da sonumuz ne olur derseniz artık yani şunu kullanmak istemiyorum ama ben kendimi iyi kötü kurtarırım. O zaman herkes kendini kurtarsın. Maalesef insanlar artık bu noktaya doğru gidiyor. Bunu nasıl aşabiliriz? İnanın benim de bu konu hakkında hiçbir fikrim yok artık. Çünkü oturup sohbet ettiğimiz tüm insanlarda hemen hemen aynı şeyi yaşıyoruz. Ya hocam benim durumum iyi. Allah'a şükür biz kendimizi idare ediyoruz. Diğerleri de ne yapıyorsa yapsın. Bu bir çözüm mü? Maalesef değil. Peki bizi bu düşünceden, bu psikolojiden ne uzaklaştırabilir? Şu an bunu düşünmek gerçekten güç. Çünkü her birey farklı. Herkesin hayattan beklentileri farklı. Bundan ötürü biz de bunu nasıl aşabileceğimiz konusunda kendimize bazı telkinler vermek dışında hiçbir şey yapamıyoruz. Yani herkes kapısının önünü temizlesin, bu dünya düzelsin. Yok, o noktada değiliz artık. Hepimizin kalkıp dünyayı düzeltmesi gerekiyor. Yoksa kapı önü temizlemekle çözülecek işler değil bunlar. Evet arkadaşlar, kafanızı ütüledim, kusura bakmayın buraya kadar. Biz buradan bir yakıtımızı alalım. Yakıtımızı aldıktan sonra videonun kalan kısmını tekrar ben sizlerle paylaşayım. Şimdilik burada bir sesimizi keselim. Yani büyük ihtimalle bir saçmalık olmuş olabilir. Tam emin olmamakla birlikte motorun benim ölçtüğüm yakıtı 2.5, 2.4 litrelere tekabül, hatta 2.6 pardon, daha temiz olduğunu söyleyeyim. Yani 2.56, 2.57 gibi, 2.6 diyelim biz ona. Bunlara tekabül etti.
Yani düşündüğümden daha az yakıyor da olabilir. Bu video tam benim için açıkçası böyle bir garanti videosu olsun istemiyorum. Çünkü sizlere de net bir bilgi vermek istiyorum. Bu hafta içinde aynı rotayı farklı yollardan biraz daha uzatarak gidip tam net bir video çekip bu konu hakkında sizleri bilgilendirmek istiyorum açıkçası. Çünkü korkutucu derecede iyi bir değer çıktı. Umarım böyle yakıyordur. Yani ben de şöyle yakmasını çok isterim. Aldığım yakıt onu gösteriyor ama belki bir yanlış hesaplama yapmış da olabilirim. Bir sonraki seferde çok daha kontrollü, çok daha iyi bir değerlendirme yapıp onun da videosunu çekip atayım sizlere. Sizlerin de en azından bu konudaki merakınız gitsin. Bu arada şunu da söylemem gerekiyor. X-Town'la bir karşılaştırma videosu isteyen çok sayıda arkadaşımız var. Ama maalesef benim elimde X-Town motor olan bir tanıdığım yok. Eğer ki hani bir arkadaş derse ki abi gel bu işte motoru al, en azından bir 15 dakika sür, bir bak ne var ne yok. O konu hakkında yardımcı olmaya sizlere çalışırım. Onun dışında dediğim gibi X-Town'la Downtown arasında çok ciddi bir fark olduğunu sanmıyorum. Motor aynı motor, blok aynı blok, kullanılan malzemeler hemen hemen aynı. Tek bildiğim bir şey var. Onun teknolojisi biraz daha iyi. Onu biliyorum. Motoru dışarıdan gördüğüm kadarıyla. Dediğim gibi onunla alakalı da o mu alınır bu mu alınır? Bu tamamen senin keyfine göre. Mesela ondaki o ön şaft dediğimiz şey olmadığı için benim hoşuma gitmemişti o. Ama belki bazı arkadaşlarımız öyle sever. Ondan dolayı da bir şey diyemiyorum açıkçası. Şimdilik biz bu videoyu burada sonlandıralım. Herkese mutluluklar, güzel günler ve sağlıklı günler diliyorum. Kendinize çok dikkat edin. İyi günler.